MoonStar TV'den merhaba, mutlu hafta sonları. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Son 24 saatte öne çıkan gelişmeleri hızlıca aktarmaya çalışacağım sizler için. CHP'li Beykoz Belediye Başkanı'na akıl almaz bir suçlama yöneltildi. 3 Mart'ta ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla tutuklandı Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler. Kendisine yöneltilen suçlamalar arasında kişisel harcamalarını belediye hesabı yerine kendi cebinden ödemek istemesi de yer alıyor. Köseler'in kişisel banka hesabı ile belediyenin hesabı arasında toplamda 67 bin liralık para transferleri tespit ediliyor. Bu paranın Köseler'le birlikte tutuklanan Beykoz Belediyesi Özel Kalem Müdürü Veli Gümüş tarafından Köseler'in yemek ve ulaşım gibi kişisel harcamaları için belediye hesabından çekilen ve daha sonra Köseler tarafından belediyeye iade edilen para olduğu ortaya çıkıyor. Köseler etik olmadığı gerekçesiyle parayı küsuratıyla iade ediyor. Ancak savcılık tarafından bu para akışı suçlama konusu yapılıyor. İstanbul'da CHP'li 4 ilçe belediyesine terör örgütü DHKPC'ye finansman sağlandığı iddiasıyla yürütülen soruşturmada eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç dahil 12 kişi tutuklandı. 2014-2016 yılları arasında Sarıyer ve Şişli belediyelerinde yapılan bazı ihaleler suçlamaya gerekçe gösteriliyor. Ataşehir ve Maltepe belediyelerinde ise terör örgütüne finansman sağlamakla görevlendirilen belediye çalışanları olduğu iddia ediliyor. Başsavcılık talimatıyla 34 şüpheli gözaltına alındı. Tutuklanan Şükrü Genç'e yöneltilen suçlama ilginç. Örgüte yardımdan tutuklandı Genç. Fakat aynı dönemde örgütün kendisini ölüm listesine aldığı duyumu üzerine devletin koruma tahsis ettiği bir isim Genç. Hedefi durumunda olduğum bir örgüte yardım etmem söz konusu olamaz. Ben vatanını seven bir Türk vatandaşıyım dese de tutuklanmaktan kurtulamadı Genç. Ekrem İmamoğlu şu anda Türkiye'de en çok konuşulan isim. Diploma soruşturmasıyla kendisine çelme takılmasına izin vermeyeceğini açıkladı İmamoğlu. Soruşturmanın iktidarın talimatıyla hızlandığını belirtti. Kararlılıkla Cumhurbaşkanlığı yoluna çıktım. Ekrem'e çelme takamayacaklar dedi. CHP'de destek verdi İmamoğlu'nun açıklamasına. CHP Grup Başkan Vekili Günaydın diploma soruşturmasının hukuksuz olduğunu savundu. Erdoğan'ı yenen İmamoğlu'na faul yapılmasına izin vermeyeceğiz ifadelerini kullandı.
Bu sırada savcılığın ikinci kez İstanbul Üniversitesi'ne yazı göndermesinin ardından beklenen gelişme yaşandı. İmamoğlu'nun Kıbrıs'tan yatay geçiş yapmasına ilişkin usulsüzlük olup olmadığına dair yazı istemişti savcılık. Onun hızlandırılması için ikinci bir uyarı yapmıştı. Gazeteci Nuray Başaran'ın aktardığına göre İstanbul Üniversitesi yatay geçişte usulsüzlük olduğunu tespit ediyor ve buna dair bir yazı yazıyor. YÖK'ün yatay geçişin usulsüz olduğunu öne süren raporunun ardından üniversiteden de bunu destekleyen bir yazı geldi. Aylardır adım adım yürütülen İmamoğlu operasyonunda sona geliniyor. Bunun sinyalini de iktidara yakın Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve CHP'nin Cumhurbaşkanı aday adayı Ekrem İmamoğlu'nun diploması hakkındaki süreçte yeni gelişmeler olduğunu ifade etti Selvi. Diploma ile ilgili işlemleri yapma yetkisinin İşletme Fakültesinde olduğunu belirtti. Fakültenin Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal etmesi bekleniyor dedi. Kararında birkaç gün içinde açıklanacağını duyurdu. Diploma konusunda sular ısınırken Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Serkan Özcan'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Siyasete çok küçük bile olsa bulaşmış ortalama zeka sahibi bir insanın güçlü bir muhalif aktörün 35 yıl önce aldığı diploması iptal edilirse iddialarından vazgeçeceğini düşünmesi en hafif tabiriyle akılsızlıktır. Elinizden geleni ardınıza koymayın dedi Özcan. Öyle de kazanacağız, böyle de kazanacağız diye meydan okudu. İstanbul merkezli CHP davalarına her gün bir yenisi ekleniyor. Ana muhalefeti hedef alan soruşturmaların emrini de İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek veriyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, seyyar giyotin dediği Gürlek'e 6 ayrı konuşması sebebiyle 480 bin lira manevi tazminat ödemeye mahkum edildi. Başsavcı Gürlek'in avukatı aracılığıyla İstanbul Sulh Hukuk Mahkemesi'nde açıldı dava. Özel'in 6 ayrı grup toplantısında yaptığı konuşmalar toparlandı. Özel'in Gürlek'e yönelik seyyar giyotin ifadesini kullanmasının kişilik haklarına saldırı niteliğinde olduğu öne sürüldü. 480 bin liralık manevi tazminat cezasına bir de yasal faizler eklenecek. Miktar biraz daha yükselecek. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un AKP Türkiye'sine ilişkin gülümseten ve düşündüren tespitlerini hızlıca aktaralım. Türkiye yargısı her zamankinden daha bağımsız ve tarafsızdır. Milli iradenin ve hukuk devletinin yanındadır dedi Bakan Tunç. Van'da partililerle bir araya geldi. Türkiye'nin yargı ve demokrasi tarihinin kara lekelerle dolu olduğunu belirtti.
Ülkede yeni bir dönemin başladığını söyledi. Terörsüz bir Türkiye'ye adım atma zamanı dedi. Bin yıllık kardeşliğimize vurulan hançeri artık çıkarmanın tam zamanı. Biz kardeşiz. Etnik kökeni ne olursa olsun herkes akraba. Kopması mümkün değil. Bu fitne ateşi 40 yıl önce yakıldı diye de ekledi Adalet Bakanı. Türkiye'nin Adalet Bakanı yeni çözüm sürecinden umutla söz etse de KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık'ın PKK'nın feshedilmesi konusunda çekinceleri var. Bayık, Öcalan çağrı yaptı ve PKK kendini feshetsin dedi. PKK çağrıya cevap verdi ve hazırız, bunun olması için bir ateşkes olması gerekiyor dedi. Her gün Türk uçakları tarafından saldırılar oluyor, keşif uçuşları yapılıyor. Bu koşullarda bir kongre düzenlemek imkansız ve çok tehlikeli. Kongrenin toplanması şartlarının sağlanması gerekiyor ifadelerini kullandı Bayık. Türkiye'de bazı kesimlerin kaos oluşturma peşinde olduğunu öne sürdü. Kürt sorununu çözmeyi, Türkiye'nin tehlikelerden kurtulmasını istiyorlarsa bu arayıştan vazgeçilmesi gerekiyor diye de ekledi. Cemil Bayık'ın açıklaması PKK lideri Abdullah Öcalan'ın örgütü silah bırakmaya çağırmasından 2 hafta sonra geldi. Öcalan İmralı heyeti aracılığıyla 27 Şubat'ta yaptığı çağrıda PKK'yı kararı resmileştirmek üzere bir kongre düzenlemeye çağırmıştı. 2 gün sonra ateşkesi ilan eden PKK kongreyi toplamaya hazır olduğunu ancak bunun için uygun güvenli bir ortamın oluşturulması gerektiğini açıklamıştı. Almanya'da koalisyon görüşmeleri başladı. Henüz hükümet kurulmadı ancak bir taraftan da devlet işleri durmuyor. Seçimden birinci çıkan Hristiyan Birlik Partileri ile Sosyal Demokrat Parti ve Yeşiller Partisi 500 milyar euroluk savunma ve yatırım paketi fonu konusunda uzlaştı. Bu gelişmenin ardından Almanya'da borsa %2 arttı. Euro da dolar karşısında değer kazandı. Fonun 18 Mart'ta Federal Meclis'teki oylamada desteklenmesi bekleniyor. Almanya'nın olası başbakanı Merz, ekonomik büyümeyi canlandırmak ve askeri harcamaları artırmak için 500 milyar euroluk bir fonu Alman parlamentosunun onaylamasını istiyordu. Onay için Yeşiller Partisi'nin desteğine ihtiyaç duyan Merz sonunda istediğini aldı. 13 Mayıs 2024'te Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir tasarruf paketi açıklamıştı, hatırlıyorsunuz. Kamuda harcamaların kontrol altına alınmasını amaçlıyorlardı. Daha doğrusu AKP ve bürokratlarının harcamalarının kontrol altına alınacağını vaat ediyorlardı. Ancak halkı aldatıp deniz gibi gördükleri devletin malını yemeye devam ettiler. Kamu harcamalarında tasarrufun tesini bile umursayan olmadı.
İstanbul Üniversitesi'nden maliye profesörü Binhan Elif Yılmaz'ın analizine göre taşıt, haberleşme ve kırtasiye gibi kalemlerde çarpıcı artışlar kaydedildi. 2024 yılı boyunca kamu harcamalarında azalma olmadı. Aksine belirli alanlarda harcamalar rekor seviyelere çıktı. 2024'ün ilk 3 ayında 2,1 milyar lira olan taşıt giderleri son çeyrekte 10,3 milyar liraya ulaştı. Taşıt alımları için 2004'ün ilk yarısında 231 milyon lira harcanırken ikinci yarıda bu rakam 7 milyar 540 milyon liraya fırladı. 32 kat arttı. Ayrıca taşıt onarım giderleri de 855 milyon liradan 2,3 milyar liraya yükseldi. Kamu kurumlarının haberleşme harcamaları yıl boyunca 2,5 kat arttı. Kırtasiye harcamaları 4 katına çıktı. Lojman ve sosyal tesis giderleri 6 kat yükseldi. Kamunun en büyük harcama kalemlerinden biri olan enerji giderleri bütçenin yarısından fazlasını tüketti. Sonuç olarak AKP iktidarının tasarruf tedbirlerini hükümetin kendisi dahi dikkate almadı. Enflasyonla mücadelede halkın sırtına bindirilen yük bizzat Erdoğan yönetimi tarafından artırılıyor. Bunun yanında kamu harcamaları da hız kesmeden devam ediyor. Siyasetçiler konforlarından taviz vermiyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.